Kılıç timi komutanım.
Kılıç, dinlemedeyim.
Komutanım, Nihat Kod adlı terörist bugün saat 16.30 itibariyle etkisiz hale getirildi. Tekrar ediyorum. Nihat Kod adlı terörist etkisiz hale getirildi.
Aferin Kılıç. Hepinizi alınlarınızdan öpüyorum. Aferin size.
Sağ olun komutanım.
O iki arkadaşımızla irtibat kurabildiniz mi? Emre ve Galip ne durumda?
Arıyoruz komutanım. Henüz irtibat sağlayamadık.
Onları bulun yüzbaşım. Onları bulun.
Emredersiniz.
Bölgede jandarma birliği, hudut devriyesi, kim varsa irtibata geçin. Ayrıca helikopteri olan birliklerle de konuşun. Onları süratle oradan tahliye etmemiz lazım.
Emredersiniz komutanım.
Tamam dur. Yavaş, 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 yavaş. Gel böyle. Yastık tamam. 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 İyi misin? Ne yapıyorsun? Ateşin çıkmış.
Ben ateşli bir adamım oğlum, bilmiyor musun?
Bana bak. Şimdi sen çok kan kaybettin. Bunu bilmem.
Sen niye böyle ciddi konuşuyorsun? Vuracağım mı lan beni manyak?
Lan oğlum dinle. Bak şimdi o kurşunu bacağından çıkarmamız lazım, tamam mı? Anlıyor musun? Tamam mı? Ve bunu eski usullere göre halletmemiz lazım.
Tamam.
Ses çıkarmamamız lazım. Hani şu ses, ışık kamuflajı falan hani.
Biliyorum. Galip biliyorum.
Tamam. Şimdi. Tamam ben ateş yakacağım, sen dayanabilecek misin lan?
Galip gerçekten sürekli tamam tamam dedirtiyorum. Ha git ne yapacaksan yap hadi.
Dayan kardeşim. Dayan kardeşim.
Var mı bir şey?
Burada değiller komutanım.
Ya beyler dilim varmıyor da şu cesetlerin arasına falan bakın. Yani Allah korusun ama ne bileyim bakın işte.
Buradalarmış ama kirişi kırmışlar komutanım.
Öyle öyle. Baksana bizimkilere ait bolca mermi var. Bayağı da var ha.
İyi de nereye gitti bu herifler ya?
Neredeler bilmiyorum komutanım da. O iki çatlak resmen buraları dağıtmışlar. Acayip bir iş çıkarmışlar komutanım.
Hakikaten ha, şuraya baksana. Bunlara anca Turgut'un dediği gibi Allah'ınıza kurban denir yani. <laughs> Vallahi bravo çocuklara.
Önce bir adamlarımızı bulalım, diyeceklerinizi onlara söylersiniz. Ama önce onları sağ salim bulalım. Beyler Emre ve Galip bulmadan durmak yok, devam ediyoruz.
Şimdi düştüm eline. Meyletirsin beni değil mi? Keşke seninle arkadaş olmasaydım Galip.
Niye lan? Bıçak bende diye mi? Tırsıyor musun lan yoksa?
Yok. Ondan değil. Biz ne yapmalıydık biliyor musun Galip? İki kız bulmalıydık. Önlerinde diz çöküp evlenme teklif etmeliydik. Bir krediye girmeliydik ne bileyim. Sonra çoluk çocuk. Çocukların bitmek bilmez okulları filan. Sonra eve Geldiğimizde mercimekli börek, bir kuru fasulye yemeliydik.
Fena durmuyor.
Ama biz ne yapıyoruz? Evde pizza kutularının arasında didişip duruyoruz Galip.
Haklısın galiba. Su içecek misin?
Yok. Galip.
Hı?
Şu kız şiirini okusana.
Hangi kız lan?
Hani şu hep okuduğun Nihal Atsız'ın şiiri.
Ha, kız şiiri. Tamam kardeşim. Pınar başına geldi. Bir elinde güğümü, çattı yay kaşlarını, görünce güldüğümü, bağlamıştı gönlümü, saçlarının düğümü, bilmiyorum bu örgü acaba bir büyü mü? Sordum, nerededir yerin? Nedir senin değerin? Yedi kral vurulmuş, ne bu ceylan gözlerin? Hangisine varırsın bu yedi ünlü erin? Şöyle dedi bakarak, göklere derin derin. Kralların taçları beni bağlar büyümü. Orduları açamaz gönlümdeki düğümü. Saraylara süremem dağlarda sürdüğümü. Bin cihana değişmem şu öksüz Türklüğümü.
Bismillah.